Berkcan arıyorum, açmıyor, açmıyor Delireceğim, açmıyor, açmıyor, açmıyor. Delireceğim, açmıyor Merhaba Berkcan, şarjım <laughs> Dışarıdayım, fenalardayım Kanka ne diyeceğim, kartım evde kaldı Kaçıyla buluşacağım, bu akşam yanacağım Bana bu gece bir cep bank yapsan Sokaklar boş, herkes karantina Ama biz yanmayalım mı Ertan? hiç dışarı çıkma Gel bu gece yanmayalım mı? Ertan. Sokaklar boş herkes karantina Ama biz yanmayalım mı Ertan? Evde kal hiç dışarı çıkma Gel bu gece yanmayalım mı Ertan? Sokağa çıkamıyorum, gacıya yazamıyorum Evde deliriyorum, Berkcan'ı arıyorum Açmıyor, açmıyor Delireceğim, açmıyor Açmıyor, açmıyor Delireceğim, açmıyor Merhaba Berkcan şarjım az <laughs> Dışarıdayım, fenalardayım Kanka ne diyeceğim, kartım evde kaldı Kaçıyla buluşacağım, bu akşam yanacağım ba Bana bu gece bir bank yapsan Sokaklar boş, herkes karantina Ama biz yanmayalım mı Ertan? Evde kal, hiç düşün dışarı çıkma Gel bu gece yanmayalım mı? Sokaklar boş herkes karantina Ama biz yanmayalım mı Ertan? Evde kal hiç dışarı çıkma Gel bu gece yanmayalım mı Ertan?